Günaydın. Bugün güzel uyandım çünkü neden biliyor musunuz? Makyajımı silmedim dün gece. Şu an tam olarak neye şahitlik edeceksiniz biliyor musunuz? Boğaziçi Üniversitesi'ndeki kaydımı nasıl dondurduğuma. Okulu bırakmadım, kaydımı dondurdum. Ben de çok isterdim Eda parayı buldum, okulu bıraktın, sürekli ülke değiştirme peşindesin.
Okulu bıraktın, sürekli ülke değiştirme peşinde. Bunun ülkedeki saatler ders saatlerine uymadığı için, derslere giremediği için okul
Bunun ülkedeki saatler ders saatlerine uymadığı için, derslere gelmediği için okulu donduruyorsun denilsin çok isterdim. Ama bu okulu dondurmamdaki sebebim benim şu an almam gereken 2 tane dersim kaldı mezun olmam için. Yani okul bitti, şaka gibi, ben hala avuç kadar çocuğum ama üniversiteden mezun olmuş oluyorum. Ben normalde geçen dönem mezun olabiliyordum. Ama ben dedim ki online okulda bok gibi salak gibi mezun olmak zorunda değilim. Mezun olmam gereken 2 tane dersimi bıraktım. Hoca dedi ki şimdi sen bu dersleri böyle ekemiş ekemiş salak salak bilmiş bilmiş bırakıyorsun ama bu dersler sonradan açılmayacak dedi. Yani ikinci dönem bu dersler açılmayacağı için bu dersleri almak için ilk dönemi beklemen gerekecek. Yani bir yıl uzatmış olacaksın okulunda. Ben de dedim ki yani inanmadım. Hoca beni kandırıyor sandım. Çünkü beni okuldan postalamaya çalışıyor falan sandım. Sonra baktım ikinci dönem oldu ve dersler açılmamış. Hocaya mail attım. Dedim ki hocam merhaba. Yani açılmayacak demiştiniz ama açılmamışlar dedim. Sonra kadın da şok oldu. Herhalde o da açılmasını bekliyor. Beni kandırdı ama sonra kandırdığı için Allah siz misiniz kendi aranızda oyunlar yapan dedi ve dersleri aç. Babaannem, babam, annem falan anlasın diye böyle uzun uzun anlattım. İki tane dersim açılmadığı için şu an benim bu dönem alacak dersim yok. Bana dedi ki hocam Eda bu dönem izinli sayılman lazım. Bir dilekçe yaz okulu durumunu bildirelim. Bu dönem öğrenci olma dedi. Ve ben şu an yıllarca çalıştığım, şaka yıllarca çalışmadım ama bir yıl boyunca günde minimum 10 saat ders çalışarak kazandığım Boğaziçi Üniversitesi'ni nasıl donduruyorum? Oynat bakalım. Şimdi. Upload, underload, other. Merhabalar. Merhabalar ne? O arkadaşıma yazmıyorum. Merhaba. Bu dönem almam gereken, mezun olmam için gereken. Şimdi ben bunu böyle özenli özenli yazıyorum. Bana şöyle bir cevap gelecek. Mezuniyet için 2 ders dışında. Benim Türkçem hiç iyi değil. İzinli olmak isterim. Bu dönem izinli olmayı arzu ederim. Bu dönem izinli olma arzusuyla yanıp tutuşuyorum. <laughs> Olmayı talep ediyorum. Talep sen kimsin? Merhabalar, mezuniyet için 2 dersin dışında almam gereken tüm dersleri tamamladım. Fakat eksik olan 2 dersim benim açılmadığı için bu dönem izinli olmayı tercih ederim. Saygılar, sevgiler. Onaylayın. Yolluyor muyuz? Anam. Yolladım. Ben şimdi okullu değilim. Ah, İnsanlar mezun olunca böyle bir boşluğa düşüyor ya, ona düştüm. Neyse şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Okuldan da atıldığıma göre bununla konumuza bir alakası yok. Şimdi hazırlanıyorum. Bugün bir lansman, etkinlik, event, parti neyse ona davetliyim. Eda sen ne boksunda davetlisin diyebilirsiniz. Ben de aynı şeyi düşünüyorum şu an. Yani neden beni davet ettiniz?
Durduk yere sümüğüm akmaya başlıyor. Çok sinir bozucu. Umarım partide böyle bir şey yaşamam. Saçtan yüzü gülmeyen bir insanım. Benim saçım uyanınca da çirkin. Yani yatınca da çirkin. Düzleşince de çirkin. Bir tek maçta yapınca ilk 15 dakika bir şeye benziyor. Saçlarımı fön çektirmek istiyorum ama 10 kilo saç olan kızın saçı da fön çekip 80 lira. Benim saçıma da 80 lira aldıkları zaman bunun adil olduğunu düşünmüyorum. İstanbul Kuaförler Odası Başkanı yani bu konuyla ilgili bir şey yaparlarsa çok sevinirim. Balık ölecek mi anlamıyorum. Suyun yüzeyinde durup duruyor. Partiye gideceğim için kıyafetlerimi seçtim. Umarım yani partiye yakışır bir kıyafet seçtim. Şimdi ya tam bir fiyasko olacak ya da gerçekten oraya için uygun olacak. Buket'e sordum dedim ne giyeceğiz? O dedi ki böyle böyle topuklu giyeriz al. Topuklum yok şimdi topuklu almaya da gideceğiz onunla beraber. Ama topuklu giymekten nefret ediyorum. Boyum çok uzun olduğu için değil. 1.62 boyum var. Üstüm başımı göstereceğim. Aşağıya beğendiyseniz yazmayı unutmayın. Eda hiç partide değilsin diye düşünüyorsanız da yazın ki dersimi alayım. Zaten muhtemelen siz onu yazana kadar ben yatağımda çoktan bu konuyla alakalı ağlamış olacağım. Ama yine de fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Özgürsünüz. Demokratik bir ülkede yaşıyoruz. Şimdi maske yapacağım. Çilek kokuyor. Kurtulamadığım diziler. 1. Öyle bir geçer zamanki şaka yaptım. 1. Aşk-ı Memnu. 2. Sihirli Annem. 3. Yaprak Dökümü. 4. Öyle bir geçer zamanki.
Mutluluk ister.
Tırnaklarımın haline bak ya. Beni kapıdan geçirmezler. Bunu izliyorum.
Düşünebilir misin? Ben o kıza yaptığı iyiliğin karşılığını öyle bir vereceğim ki anne.
Peki annen ne yaparsa onu daha çok seversin?
Ben annemi
Ev alırsa.
Ben kardeşime sahip çıkarım ama Ceylan'la bu ilişkiyi onaylamayız diyorlar.
Onların kararı bizim umurumuzda değil.
Başımızın tacıdır. Hı.
Bizim kararımız umurumuzda. Biz birbirimizi sevdikten sonra, bırakmadıktan sonra onların biri de gelse, kuru da gelse var ya ayıramayacaklar ve asla ayıramayacaksınız be. Ayıramayacaksınız. Sen kocandan ayrıl, sen de babandan ayrıl ulan. He ayrılma.
Hiç bu kadar koca seven birini görmemiştim. Hazır mısınız? Ay beni görün. Hazır mısınız Süreyya Hanım'ın inanılmaz değişimine? Fön çektirmeye gideceğim. İçimde crop bir atlet var. Üstüne şöyle bir blazer giydim. Üstüne montumu aldım. Altımda pantolon var. Pantolonun paçaları Allah kurtar. Bir şey yapmadım. Eyeliner çektim. Allık, ruj. Make-up'um bu şekilde. Acaba kızlar ne giyecek? Şu çoraplara güvenip yola çıktım ama bunlar kesin, kesin delinecek ya. Allah'ım birazcık bile hayatımda iyilik yaptıysam, birazcık bile sevgili bir kulunsam ne olursun çoraplarımın görüneceği bir okasyon olmasın. Biter ya, bütün kariyerim başlamadan orada biter. Vallahi Feriha gibi ağlaya ağlaya evime dönerim ha.
Bir de 130. Ama ben sana bu şeyi bir günde maşayla yapayım, çok beğenirsin.
Ay yok. Maşa yasak işte.
Isıyı düşüreceğim.
Ne kadar düşürsek de direkt temas olduğu için kesin yasaklıyor.
Ha, öyle mi?
O aynen buna biraz daha okey de aslında bunu da yaptırmamam lazım.
Öyle bir içimden geldi. Aslında bu yoktu.
Maşa adam ya. Maşa yaptırmak istemiyorum kardeşim. Hadi ya. Maşa yaptırmak zorunda mıyım ya? Ana maşa çok yakışır sana. Maşa istemiyorum ya. Sonra artık adama yalan falan söylemeye başladım. İşte ben bir tedavi görüyorum da bana maşa yasak da yok bilmem ne. Uydurmak zorunda kalmışım. Beni bu millet yalancı yapıyor, tamam mı? <laughs> Yalan söylemek zorunda bırakıyor. Beşiktaş'ta yalancı olarak tanınıyorum. Neyse çok güzel oldum ha. Çok havalıyım. Hala beni Instagram'da 100.000 yapmayan siz utanın. Ay kız çok havalıyım. Bu ne? Şaka gibi. Arkadaşımla buluşacaktım. Ama işi çıktı ve gelmedi. Şu an bir yerde oturup tek başıma yemek yiyorum. Ana Ekrem İmamoğlu sandım.
Ekmek mi istemiştin zaten?
Psikolojim bozuldu. Şu ikiliyi denedim. Şöyle topu var ama incecik şurası, yani bir yere vurduğum an gider. O yüzden buna 500 lira vermek istemiyorum. Fiyatını saklamışlar görmeyeyim diye ama biliyorum. Bir de bunu denedim. Bunun topunun üstüne ben öldürsen yürüyemem. Böyle mi gitsem acaba Hobbit gibi? Allah'ım gerçekten bir 15 santim bana cebinden verir gibi vermediğine inanmıyorum ya. Neyse bunlar beni burada atmadan ben çıkayım diyorum, ne dersiniz? Bay bay. Bunları da orada bırakıp kaçıyorum çünkü almadım. Aha, çalışan bastı beni, yakalandım. Her şey mi uzun boylular için olur ya? Bir tane de kısa boylular için bir şey yok.
Poşet ister miyiz?
Evet lütfen. Şunu giyip herkesten uzun olmam yok mu? Neyse şurada ayakkabıları giyeyim de beni hırsız sanmasınlar. AVM'ler bir illüzyon yaratıyor. Online'dan bir şey alacaksam bin kere düşünüyorum ama AVM'deyken böyle yarattığı illüzyondan dolayı her şeyi alacakmışım da param bitmeyecekmiş gibi geliyor. Bunların numaraları yanlış. Ay evet yanlış almışım. Bunlar şu topuklu şey ama gösteremiyorum çok. Mal olduğum için bakın ben şu an nereden çıktım? Pull&Bear. Sabahtan beri Elif'e diyorum ki Elif Bershka'dayım. Bershka'da bulduğum modelleri bana at. Elif atıyor, kıza gidiyorum numara okutuyor. Etrafta göremedim diye. Kız geliyor diyor ki öyle bir modelimiz yok. Ha, şimdi bakmayacağım cama. Camına bakarsam çünkü muhtemelen ağlamaya başlayacağım daha güzel modelleri varsa. Ve kesin birden %90 indirime girer. Ben şu an botu aldım ya. Bir iş kadını gibi durmadım mı?
Şimdi, ay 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 birileri gördü kaç. Ay birileri gördü. Birileri gördü, rezil oldum. Şimdi koştuğum için daha da rezil oldum. <laughs> En iyisi bir tuvalete gideyim. Bir tuvalete gitmek benim yaralarımı saracak. Ablam ne kızıyorsun? Buraya sıçacağız. Kapının önüne bırakacak halim yok. Tuvaletin kapısında bir kız TikTok çekerken yakaladım. Eminim onun için çok utanç verici olmuştur. Ama ben utanmadım.
Kürdandan kolları var, tutamaz o, kırılırım.
Buraya yaptım tuvaletimi. Acaba kapıların önünden birkaç sefer geçsem. Aa, bugün saçların ne kadar güzelmiş, acaba bizimle çalışmak ister misin? Sana sponsor olalım derler mi? Önünden bir kere geçiyorum. Şimdi saçlarımı savurayım. Kimse bakmıyor. Dyson bir şeyler yap. <laughs> Hiç kimse yok. <laughs> Kafamda böyle senaryolar yazıyorum. Mesela bir dizi film setinin yanından geçerken böyle havalı havalı etrafa bakışlar atıyorum. Yönetmen koşa koşa peşimden gelecek ve diyecek ki ya bir dakika, bizim tam da aradığımız başrol sensin. Acil bir şekilde dizi ekibimize katıl, sana milyonlar teklif ediyoruz demelerini falan bekliyorum. Gidip gözlük deneyeceğim. Güneş gözlüğü. Niye? Çünkü param cebime battı. Plan değişti. İlk önce Zara'ya gidiyoruz. Çünkü parfüm evde unutmuşum. <clears throat> Allah'ım yakalandım ben.
Of ya, sinirim bozuldu.
Bu AVM'den banlanmama sadece bir dakika kaldı. Yaptığım şeytanlıklardan sonra geldim. Burada bir tane kadına yardım ettim. Badem sütlü latte istiyordu ve adamlar badem şurubumuz yok dedi. Ben dedim ki hayır, o badem şuruplu değil, badem sütlü istiyor dedim. Ve kadının bugün hayatını kurtardığım için kendimi kahveyle ödüllendirdim. Çünkü basım erkek arkadaşım sugar daddy'simi onu anlamaya çalışıyorum. Bu gelene kadar şimdi kahvemi içeceğim. İlacımı içmedim. Ana ilacımı içmedim. Neyse, botlarım çok güzel değil mi? Bedavadan. 350 lira verdim var ya, yolda birisi ayağıma basarsa 350 kere burnunu olsun. Bir dakika, netlenmiyor. Netlemiyor. Rezil oldum. Security geldi netlemeye. Ondan yeşil açmışım. Günay hepsine hakim. Ben de. Eda Yaman. Ben Şimdi şunları çalacağım. Görmezler. Bir dekor eksildi, ne oldu ya?
Eda Buket.
Sen benim sanal arkadaşımsın. Götüme bakın. Götümü açar mısın?
Karnımız doymadı ki tatlıya geçelim.
Dedikodu dönüyor olabilir. Evet.
İstanbullusun sen.
İstanbul'da doğdum, büyüdüm, babam Erzincanlı. Ama anne tarafımda Rusluk varmış, yeni öğrendim bunu. Artık adım Natasha.
Herkes göçmen zaten.
Gözlerim küçükken maviydi.
Şu adam profesör. La Casa de Papel'de işler yolunda gitmemiş.
Fark ettim. Çok iyisin Eda. Herkes eğleniyor şu an. En çok o eğleniyor ama. Her masaya gidip aşırı gülüyor.
Dünyanın en iyi yemekçisine gelmişiz.
Sosta neler var? Çok özledim.
Onu söylemiyoruz. Kendine özel sosu var.
Şarkıyı kapatayım mı, telif yemeyin? Yok, ben telif yemiyorum. Bana gelmiyor ya.
Bir şey diyeceğim.
Söyleyin. Çok iyi. Gerçekten çok iyi. Ama bence ben bunu evde yaparım.
Günaydın arkadaşlar. Bakın Buket'in kocaman devasa yılbaşı ağacı hala salonun ortasında. Buket spora gitti. Ben tabii ki hiç öyle bir şeyle alakam olmadığı için şey yapmaya çalışıyorum. Netflix'teyim bakın. Sesi nasıl kısacağım bulamıyorum. Şu mu ses kısıyor? Ya bu kadar kısma, azıcık kıs. Yo, bu da değil. Yani topu topu toplasan 5-6 tane tuş var. Nasıl böyle oluyor anlamadım yani. <clears throat> Zombi oldu.
Zombi oldu. Bu arada Buket izliyorsan haberin olsun. Bunundan yedim. Ve geri hiçbir şey olmamış gibi olduğu yere bırakıyorum. Geldiğin zaman anlamayacaksın. Sesini kısamadım, ben bundan korkarım. Heh, ara. Buraya yazacağım ki gezegenimiz. İnşallah Buket'in yaptığı spor bana da sayılır. Çünkü ben şimdi televizyon izleyeceğim. Bu da Buket'in yeni pijama takımı. Bozuk. Ses kısma tuşunu koymayı unutmuşlar. Kaçıncı bölüm bu? En son ben buzları izledim. Ha, ben zaten yağmur ormanlarındaymışım kız. Buket kız aynı bölümde kalmışız. Acıymış biraz.